Değerli izleyiciler, burası Köyceğiz ve bir düğün töreni, yemekli düğün töreni oluyor. Gördüğünüz gibi büyük kazanlar, Anadolu kültürünün sonucu burada görüyoruz. Biraz önce davul zurnayla bunu ağırladılar. Ben askere gidenin yemeği olarak düşünmüştüm, öyle değilmiş. Bir düğün töreniymiş. Türkçe'de aldıva kına geleneği var ve bu dönüşerek bugün bu boyutlarda karşımıza çıkıyor. Değerli izleyiciler, bugün bir kına yemeği töreniyle karşılaştık ve kına biraz sonra başlayacak. Buradan sizlere esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün altı Mayıs iki bin yirmi iki Köyceğiz, Muğla, Türkiye, Tekin Sönmez.
Kimseler bilmez halımdan, uyansın deli uykuna. Çektiğim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Kimseler bilmez halımdan.